FutbolArena ekranlarında Gündem Galatasaray programından herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi sevgili Ali Naci Küçük'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Teşekkürler. Hoş bulduk Efe.
Galatasaray şampiyonluğu ilan ettikten sonra Göztepe deplasmanında maça çıktı. Aslında maçla ilgili çok konuşacak bir şey yoktu bence. Rotasyonlu bir kadroydu ama maçta dikkat çekici olan Kaan Ayhan'ın frikik golüydü. Sezonun golünü attı diyebiliriz şampiyonluktan sonra. Sen neler söylemek istersin?
Onu tanıyanlar, Florya'da Kemerburgaz'da izleyenler hiç şaşırmadı. Hatta maçtan sonra konuştuk. Kaan Ayhan, Davinson Sanchez'in sahadaki tepkisine şaşırmış. Niye şaşırdın ki diye. Çünkü e, Kaan Ayhan'ı dinlediğimizde e, o gol Florya'da Okan Hoca, futbolcular, malzemecisi, garsonu hiç kimse için sürpriz değil. Çünkü Selçuk İnan gibi benzetmesini yapıyorlar Kaan için. Yani yirmi otuz metrede affetmiyor. Onda altı, onda yedi atıyormuş zaten antrenmanlarda. O yüzden Kaan'ın bu frikik golü Galatasaray için sürpriz olmadı. Bizim için sürpriz oldu. Bilmiyorduk, o ayrı. Ama e, şunu da dile getiriyorlar. Kaan Ayhan sezon başından bu yana bu mesafedeki frikikleri kullanıyor olsaydı en az üç dört golü vardı diyorlar. Gerçekten sezonun golünü attı. Bunun altını çizmek gerekiyor. Ha, çok düzenli forma şansı bulamadı ya da saygıdan dolayı frikiklerde topu Mertens'e bırakıyordu.
Sara vardı.
Sonrasında Gabriel Sara'ya bırakıyordu. Ama en sonunda sıra ona geldi ve golünü attı. Ama dediğim gibi Galatasaray'da ne Okan Hoca için ne de antrenmanları izleyenler için bu sürpriz olmadı. Bunun altını çizelim. Göztepe maçına dair şunu da söylemek istiyorum. Zaten Davinson dışında rotasyonlu bir kadro ve Okan Hoca, ben hep şunu söylemiştim. Galatasaray'ın başarısı sevgi iklimi, Galatasaray'ın başarısı aile olmak. En önemli kilit nokta bu demiştim. Okan Hoca da sahada sürdüğü kadroyla bir anlamda bu başarıyı birlikte elde ettik mesajını verdi takımına. Ve Galatasaray takımı da şampiyonluğa ulaşmasına rağmen ligin belki de en zor deplasmanlarında Göztepe karşısında kazanarak da gerçek şampiyon olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Futbola dair her şey güzeldi. Göztepe hocası Stoilov maçtan önce kalkıp Galatasaray'a bir anlamda şampiyonluk çiçeğini takdim etti. Tribünleri gördük. Süper Lig'de böyle takımlar olmalı dedik. Göztepe'ye bir, bir kez daha saygı duyduk. Her şey on numaraydı ama maçtan sonra Göztepe o saygıyı göstermiş futbolcusu, teknik adamı. Tribünler harika ama kalkıp sen Galatasaray takım otobüsüne niye taş atıyorsun? Niye taşlıyorsun? Amacın ne? Sebep ne? Yani onları kınıyorum. Bütün Göztepe taraftarına mal etmiyorum ama e, bunlar olmamalı. E, zaten başarılıya saygı gösteremediğimiz, başarılıyı çekemediğimiz için ülke olarak bu noktadayız. İnşallah bir gün e, futbolun sadece güzelliklerini konuşabildiğimiz günler gelir.
Ben de şunu ekleyeyim maçla ilgili. Ben bir Göztepe taraftarı olarak Galatasaray Kulübü gelmeden önce işte bazı yerlere telefon açılarak Göztepe taraftarının senelerdir toplandığı olan paten sahasına, yani Atatürk Stadı'nda da, Doğanlar Stadı'nda da Alsancak Stadı'na giderken de o taraftar orada toplanıyordu. Bir gece öncesinde orayı polisin ablukaya alması, İzmir Emniyeti'nin İzmirli insanları ablukaya alması ve oraya geçişini yasaklaması, daha sonrasında gösterilen baskıyla onun açılması. O da ayrı bir şey. Yani bir İstanbul takımı İzmir deplasmanına gelirken İzmirli insanları bence mağdur etmemek gerekiyor. Bunun da altını çizeyim.
Galatasaray mı suçlu burada şimdi? Yani Galatasaray futbolcusu mu suçlu?
Hayır. Hayır, ben onu başka bir şekilde eleştiririm.
E şimdi o cam kırılsa, bir Galatasaraylı futbolcuya gelse, Allah korusun.
Başka bir şekilde eleştiririm.
Olmamalı bunlar sadece.
Buradan e, şampiyonluk sonrası Galatasaray'ın elde ettiği gelire geçmek istiyorum abi. Çok fazla ürün satıldı. Hatta e, yeni çıkan tişörtler de çok konuşuldu. Özellikle travma tişörtü, bazı göndermelerin olduğu tişörtü, geliri beklenen bir tişört. Onda Galatasaray'ın şampiyonluk sonrası elde ettiği gelir tam olarak nedir? Bu Yenikapı'daki kutlamalarda dahil olmak üzere.
Daha da katlanarak artacak. Özellikle travma tişörtü e, ciddi bir satış rakamı bekleniyor. E, Galatasaray Kulübü çünkü çok uzun süredir bu beşinci yıldız ve şampiyonluk üzerine çalışıyordu. Burada e, bütün e, kulübü tebrik etmek gerekiyor. Hakan Kemal Sarıöz, işte Eray Yazgan, Sayın Başkan, e, bu üç, özel, üç isim özelinde e, tebrik ediyoruz. Özellikle şampiyonluk kutlamaları kafa kafaya denk getirildi. Yani gelirle gider birbirini e, hemen hemen yakalamış durumda. Galatasaray hiçbir sanatçıya şampiyonluk kutlamasında para ödemedi. E, bu da ayrı önemli ve anlamlı bir detay. Gelire gelecek olursak zaten Şampiyonlar Ligi geliri vesaire onları bir kenara bırakıyorum. Ama Galatasaray taraftarının burada kulübüne sağladığı çok önemli bir katkı var. on sekiz Mayıs tarihten itibaren, yani Galatasaray'ın şampiyonluğu resmen ilan ettiği günden bu yana Galatasaray kulübünün mağazacılıkta elde ettiği ciro rakamı üç yüz milyon T L. Bu çok önemli bir rakam. Gerçekten ee, Yenikapı'da kutlamaların olduğu gün oraya kurulan mobil mağazadan e, yapılan satış rakamı etkinlik alanında on iki milyon T L. Ve bu hafta sonu yurt genelinde Galatasaray Store'un elde ettiği ciro elli milyon T L. Bu ciddi rakamlar Galatasaray taraftarının gösterdiği özveri, maddi manevi gerçekten takdire şayan. Üç yüz milyon T L rakamına ulaşmak sadece ve sadece dokuz günde bu ülkede, bu ekonomik şartlarda gerçekten hani takım beş yıldızlı oldu ama Galatasaray taraftarı da beş yıldızlık bir işe imza attı. üç yüz milyon T L çok önemli bir rakam, neredeyse sekiz milyon euroya tekabül ediyor.
Şunu soracağım abi burada ön mağazacılık geliri hakkında. Ee, bu Galatasaray'ın bu sene forma kampanyası vardı. bir milyon forma satarsa bir prim alınacaktı. Bu önümüzdeki sene içinde geçerli mi?
Bu sezon için geçerliydi ama önümüzdeki yılda devam ediyor. Yani önümüzdeki yılda bir milyon formaya ulaşırsa yeni sezon formaları yine bonus maddesi var.
Ha, onu soracağım.
Puma ile güzel bir anlaşma yaptı ve Puma'dan dolayı çok memnun Galatasaray Kulübü. Çünkü artık hemen anlık reaksiyona geri dönüş yapıyor Puma. Önceki firmalarda bunun sıkıntısını yaşamıştı Galatasaray Kulübü. O bonus maddesi önümüzdeki yıl için de geçerli. Bu sezon için de aslında kıl payı kaçıracak.
sekiz yüz bin. Evet.
Yani sekiz yüz küsürlere geldi. sekiz yüz bin küsüre geldi Galatasaray e, satılan forma adedi. bir milyona tamamlansa bambaşka bir olay.
Onu şundan sormak istedim. Çünkü beş yıldızlı formalar çıkacak ve taraftarın bayağı yoğun talebi olacak formaları.
Tabii.
Büyük ihtimal bir milyonu geçme ihtimali var.
Ama önümüzdeki sezon formaları satışa çıkacağı için o iki bin yirmi beş yirmi altı olarak değerlendirilecek.
Evet, sıfırdan başlayacak.
Belki de Galatasaray bu sene yapamadığını önümüzdeki yıl yapabilir.
E, Onu evet.
Çünkü Şampiyonlar Ligi de olacak. beş yıldızlı formalar, herkes yeni forma almak zorunda kalacak. Eskidi çünkü.
O- Onu düşündüğüm için birazcık bu. Hani önümüzdeki sene de aynı kampanya var mı diye sormak istedim.
<laughs> Güzel. Var.
O da ayrı bir belki taraftar için de bir motivasyon olur yani. Almamayı düşünenler
Zaten Şampiyonlar Ligi bonusu da vardı o kontratta. Oradan da bir bonus alacak Galatasaray.
yani Puma'yla gayet win-win bir anlaşma var gibi.
yüzde yüz.
Mevcut içecek ayarlarınız sıfırlanıyor. Lütfen hattan ayrılmayın. Oddly, saçma iyi.
O zaman abi yavaş yavaş Yenikapı'daki kutlamalara geçelim. Nasıl yorumladın Yenikapı'daki kutlamaları? Bayağı yüksek bir katılım vardı.
Evet, e, hemen net rakamlar verelim. İlk gün yani e, Galatasaray Göztepe maçını izlemek için Yenikapı'daki alana gelen Galatasaray sayısı yetmiş bin. İkinci gün şampiyonluk kutlamasının yapıldığı e, organizasyonda sabah on ikide kapılar açıldı. Gelen taraftar sayısı yaklaşık yedi yüz elli bin. Yani iki günde sekiz yüz yirmi bin Galatasaraylı'yı ağırlamış bu organizasyon. Bir kere Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılan en büyük organizasyonlardan bir tanesi bu şampiyonluk kutlaması olarak ve sadece beş günde. Galatasaray Kulübü İstanbul Valiliğinden yirmi Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde izni almış ve beş günde o platformu, o büyük organizasyonu hazırlamaya çalıştı. Aksaklıklar var mıydı? Vardı. Ama bana göre Galatasaray Kulübü'nü bu cesareti gösterdiği için takdir etmek gerekiyor. Böylesine beş günde yıllar boyunca otuz senede geçse hatırlanacak bir organizasyona imza attığı için saygı duymak gerekiyor. Şunu söyleyeyim. Profesyoneli, kulüp yöneticisi, çalışanı, organizasyon firmaları iki gün boyunca Yenikapı'da kalmışlar. Bak sayın Galatasaray Kulübü yöneticileri dahil Arabada yapmışlar. İkişer saat uykuyla geçirdik ifadesini kullanıyorlar. Ya bu e, bana göre saygı duyulacak bir konu açıkçası. Ve bu bir cesaret. Ya Paris Olimpiyatları dört yılda hazırlanıldı. Yağmur yağdı. Paris Olimpiyatlarında rezalet yaşandı. Yağmur Galatasaray'ın işini bozdu. Evet. Gölgeledi mi? Gölgeledi. Şimdi ama burada bana göre yıllar boyunca konuşulacak bir organizasyona imza atıldı ve e, Galatasaray Kulübü her zümreden, her segmentten, her ekonomik düzeydeki e, taraftarına ulaşmak istedi. Orijinal forma alamayan taraftarına da ulaşmak istedi. O çocuğa da dokunmak istedi. Galatasaray sevdası olan herkese hitap etmeye çalıştı. Ve işte ee, tabii ki drone gösterisi yapılacaktı. İşte sanatçıların ee, sahnede kalış süresi eleştirildi. Ama orada da yağmurdan dolayı etkilenen drone makinelerinin belki kurutulması, çalıştırılması vesaire gibi bu noktada aslında zaman kazanmaya çalıştı Galatasaray yöneticileri. Ama ben genel olarak evet burada net bir şekilde şampiyonluk kutlamalarında da cefayı çeken Galatasaray taraftarı oldu. Fakat ben burada cesaretini takdir ediyorum Galatasaray Kulübü'nün.
Yapılması, bunun denenmesi,
Yapılması, sponsor organizasyonu, Galatasaray Kulübü'nün kasasından e, neredeyse hemen hemen hiç e, bir para çıkmamış olması, sponsor organize edilmesi, Galatasaraylı sanatçıların sahne almış olması, e, sanatçılara herhangi bir şekilde Galatasaray Kulübü'nün para ödememiş olması, bunlar çok değerli.
para çıkmaması.
Ha bir de Galatasaray İş Adamları Derneği'ne de değineyim. Dün duyurduk o gelişmeyi. Meklivinho, Pode Sentar, e, Galatasaray'ın yirmi beşinci şampiyonluğuyla özdeşleşen bir parça haline geldi.
Evet.
Tabii ki bunun mimarı Yunus Abdülkerim ve Eren Elmalı. Şimdi yarın Four Seasons Otel'de Galatasaray İş Adamları Derneği'nin bir şampiyonluk balosu olacak ve Meklivinho sahne alacak. Şimdi bunu duyurduğumuzda da tabii ki Galatasaray taraftarının haklı diyorum ben. Haklı olarak bir tepkisi oldu. Dedi ki madem bu sanatçı getirilecekti niye taraftarla buluşturulmadı? Ama şunu da ekleyelim, yani burada ne diyeyim insafsızlık yapmayalım. Meklivinho aslında haftalardır Galatasaray Kulübü'nün, İş Adamları Derneği'nin daha doğrusu konuştuğu bir isimdi. Buraya şampiyonluk sürprizi olarak getirmek istiyorlardı ama yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde sanatçının takvimi dolu olduğu için Yenikapı'da olmadı. O yüzden çarşamba günü e, İstanbul'da e, Galatasaraylılarla, Galatasaraylı oyuncularla bir araya gelecek. Bunun da altını çizelim. Bu arada tabii ki şampiyonluk kutlamaları, işte transfer sezonu, Galatasaray gündemi, yaz da geldi.
Tabii. Otlar yine.
Gündem yoğun.
E, nitekim de yaz aylarında benim gibi kilo vermeye çalışan, sıfır kalori sıfır şeker içecekler arayan Oddi'nin içeceklerini net bir şekilde gönül ferahlığıyla tüketebilir.
Sıfır şeker, sıfır kalori, Ice tea. Şeftali ve Roblox abi.
Aynen.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bu arada bayağı da bir başarılı. Dediğim gibi yaz aylarında kilo vermek daha kolay. O yüzden serinlemek için de e, gazlı içecekler değil de sıfır kalori sıfır şeker Oddi'yi tercih edebilirsiniz.
Şeker yakında zaten o da herkesin favorisi olacak. Zaten olmaya da başladı. İnsanlar içiyorlar. Tüm satış noktalarında var Oatly'nin satışı. Herkese önerelim. Mutlaka denesinler.
Mevcut içecek ayarlarınız sıfırlanıyor. Lütfen hattan ayrılmayın. Oddly, saçma iyi.
Abi peki sen yapılan eleştiriler hakkında neler düşünüyorsun? Katıldığın eleştiriler var mı? Birçok aksaklık da yaşandı. Hava durumu olsun, başka konular olsun. Eleştirileri bir genel olarak yorumlarsan.
Şimdi bir kere ben Galatasaray Kulübü'nün bu cesaretinden dolayı takdir ettiğimi söyledim. Büyük bir saygıyı hak ediyor. Çünkü yıllar boyunca otuz sene kırk sene de geçse Galatasaray Kulübü'nün yedi yüz elli bin taraftarıyla bütün olumsuzluklara rağmen, yani hava şartları anlamında birlikte yaşadığı bir organizasyona imza atıldı. Burayı takdir etmek gerekiyor. Galatasaray taraftarına da ayrı parantez açmak gerekiyor. Yağmurda, karda, çamurda Galatasaray stadına gitmek ne kadar zorsa, İstanbul'un en zor ulaşımı olan stadı olmuş olmasına rağmen en fazla talebi gösteren taraftar Galatasaray taraftarı. Galatasaray taraftarı her noktada kulübü için, arması için, sevdası için zaten cefa çekiyor. Şampiyonluk kutlamasında da aksaklıklar oldu mu? Oldu. Taraftar saatlerce yağmur yedi mi? Yedi. Ama nereden bileceksiniz? Bir de yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihine odaklanmıştı Galatasaray Kulübü. Çünkü çok özel bir tarihti. yirmi beşinci şampiyonluk, beşinci yıldız, yıl iki bin yirmi beş. Bu tarihe odaklanmıştı Galatasaray Kulübü. Şimdi bir kere burada kimsenin burnu dahi kanamadan organizasyonun tamamlanması büyük bir başarı. Açık söyleyeyim. Yani yedi yüz elli bin kişi katılım, kaldı çalışanlar, işte organizasyondakiler vesaire, neredeyse yaklaşık sekiz yüz sekiz yüz elli bin kişinin olduğu bir ortamda tek bir arbede, arbede yaşanmış olabilir ama tek bir kişinin burnu dahi kanamaması bence e, iç ferahlatıcı bir nokta, dikkat çekilmesi gereken bir nokta. Sanatçı konusunda eleştiriyorlar. İşte Coşkun Sabah değerli bir sanatçımız. Beni sahneye çıkarmadılar, revize ettiler. Öteki diyor ki Edis niye çıkmadı vesaire. E, çok sanatçı olduğu için de şikayet ediyorlar. Coşkun Sabah ve Edis niye çıkmadı diye de eleştiriyorlar. Ya da işte e, biraz önce anlattım, sahnede niye o kadar uzun kaldı? İşte Kenan Doğulu'su vesairesi.
Altay'a çok eleştiri.
Çünkü drone, drone kameraları, o drone gösterisini yapmak istiyordu Galatasaray.
O yüzden vakit kazanmaya çalıştı ama olmadı. Ee, burada evet eleştirilecek noktalar var mı? Mesela Morata'nın şampiyonluk seremonisine çıkmaması.
Evet.
Çıkamaması. Tedirgin olması.
Güvenlik zafiyeti.
Çocuğunun yaşadığı e, bir konu nedeniyle. Ya bu tip aksaklıklar minör noktalar bence. Çünkü çok büyük bir organizasyon. E, yağmur yağdı e, açıkçası. O drone gösterisi gerçekleştirilemedi vesaire. E, eksiler var mıydı? Vardı ama artıdan dolayı, artılardan dolayı ve bu cesareti gösterdiği için Galatasaray Kulübü'nü tebrik ederken Galatasaray taraftarının da o e, ne diyeyim olumsuz hava koşullarına rağmen, yaşadığı problemlere rağmen orada olması, Galatasaray takımını, Galatasaray Kulübü'nü desteklediği için bir kez daha e, takdir ediyorum, saygı duyuyorum. Sonsuz saygı hak ediyor Galatasaray taraftarı.
Şampiyonluk kutlamalarında yönetim eleştirilirken bir de taraftar da eleştirildi abi aslında. Çünkü Efe Akman sah- sahneye çıkarken ıslıklandı. Sen bu durumu nasıl değerlendiriyorsun? Efe Akman'ın ıslıklanması doğru muydu?
Şimdi ben bir Galatasaraylı olarak, ben bir baba olarak üzüldüm açıkçası. Ayhan Akman'ı da yaklaşık yirmi iki yirmi üç senedir tanırım. Galatasaray'ın eski kaptanı. Galatasaray'ın imza attığı transferlerde olan olmayan, emeği olan bir insan. İyi bir Galatasaraylı. Şimdi ama bunlardan öte on sekiz yaşındaki bir çocuğun buna maruz kalmasına üzüldüm ben. Yani e, Efe kaç dakika süre aldı ki? Yani Galatasaray'ın sorunu Efe Akman mı?
Çok az.
Şampiyonluk kutlamasında bu olur mu? Ben üzüldüm. Ben bir Galatasaraylı olarak üzüldüm. Ben bir baba olarak üzüldüm. Yani Efe Akman geçen sene Roma'dan teklif aldı. Efe Akman çünkü geçen yıl profesyonel sözleşmesi yoktu. Free bir oyuncuydu. Avrupa'dan da teklif aldı. Bir tane büyük kulübümüz de Efe Akman'ı kadrosuna katmak istedi. Çünkü free bir oyuncu, potansiyeli olan bir oyuncu görülüyor. Kaldı ki alt yaş kategorilerinin tamamında milli takımda oynamış. Yani bugün milli takımın e, hocası Sabri Sarıoğlu olduğu için değil, yıllardır alt yaş kategorilerinde bütün milli takımlarda oynamış. Kaptanlık yapmış. Ya şimdi bu çocuğun torpille Galatasaray'da oynadığını söylemek çok ironik yani. Çok yanlış aynı zamanda da. O zaman milli takımlara niye seçiliyor bu çocuk? Niye Roma istiyor? Niye Türkiye'de önemli kulüpler free iken peşine düştü? Kaldı ki şunu biliyorum, babası kalmasını istemiyordu.
O kontrata imza atılmasını istemiyordu. Oynayamayacağını biliyordu. Ya da camia içinde eleştirileceğini, on sekiz yaşındaki çocuğunun yıpratılacağını biliyordu. Ama Okan Buruk istediği için, ama Galatasaray yönetimi istediği için o kontrata bakmadan imzayı atmak zorunda kaldı Efe Akman. Çünkü X bir yere gitse, Türkiye'de ya da Avrupa'da başarılı olsa bugün kaldı torpilli diye eleştirenler hain diyeceklerdi Akman ailesine. Böyle bir yeteneği kaçırdı Avrupa'ya diye başarılı olsa.
Ki daha önce dediler.
Yani şimdi kalkıp buradan bakınca nereden bakarsan bak, hangi pencereden bakarsan bak yanlış bir olay. Kaldı ki sezon içinde bu çocuğu yıpratmak için tevatür, yalan, astronomik rakamlar yazdılar. Şu kadar para alıyor falan diye. Efe Akman bir senedir Galatasaray Kulübü'nden maaş alıyor. O da bu sezon. Ve kaç yıldır altyapıda oynuyor.
Senede.
Kaldı ki şunu söyleyeyim. Sen tartışacaksan eğer bu noktada genç bir oyuncunun maaşını, maliyetini vesaire Yusuf Demir'i tartış.
Yusuf Demir.
altı buçuk milyon euro bonservis bedeli verildi Yusuf Demir'e. bir milyon euro da yaklaşık olarak garanti ücreti var. E şimdi sen kalkıp yazık altyapından yetişen ee, bir oyuncuyu böyle bir günde ıslıklıyorsun. Efe Akman'a da helal olsun. on sekiz yaşında ama buz adam gibi orada durdu. Üzüntüsünü de belli etmedi. Herhangi bir tepki de vermedi. Ve Galatasaray'a saygısından, Galatasaray'a olan aşkından akşamına da paylaşımını yaptı, şampiyonluğu kutladı. Bence bu, yani buna imza atanlara üzüldüm, yakıştıramadım açıkçası. Ha bu arada ayrılmayı düşünüyormuş e, Efe. Muhtemelen de ayrılacak. Kendisi için de çok doğru olur.
Umarım Galatasaray biz nasıl bir oyuncu kaybettik demez ileride. Aynı gün Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarıyla aynı gün olan bir şampiyonluk daha vardı. Fenerbahçe Beko Euroleague'i kazandı. Fenerbahçe Beko kupayı kazandıktan sonra Hakan Safi ve Melih Mahmutoğlu'nun açıklamaları çok konuşuldu. Sen bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi e, ben bir özellikle Sayın Hakan Safi'nin açıklamasını Galatasaray kompleksi olarak değerlendiriyorum. Şimdi bu ülkede futbolla basketbolun katma değeri, sevgisi, aşkı, tutkusu çok başka. Yani Fenerbahçelilerin de e, zeka seviyesinin ben çoğunluğunun yüksek olduğu görüşündeyim. Bunu yemezler. Yediklerini de zannetmiyorum. Şimdi Sayın Hakan Safi işte birileri de işte Yenikapı'da kupa kaldırıyormuş. Biz Avrupa Kupası kazandık. Ben soruyorum ya, Fenerbahçe bir önceki Euroleague şampiyonluğu ne zaman yaşamış? Kaç senesinde olmuş? Fenerbahçe bunu yaşamış mı? Tarihi hatırlatmış mı? Paylaşım yapmış mı?
O Euroleague şampiyonluğunu camiaya enjekte etmiş mi bugüne kadar? Ya da Fenerbahçe kafilesini Sabiha Gökçen'de o gün kaç kişi karşılamış? üç yüz kişi karşılamış. Yenikapı'da kaç kişi vardı? yedi yüz elli bin kişi. Şimdi kalkıp bununla Galatasaray'ın şampiyonluğunu kıyaslamak ne alaka? Fenerbahçe kulübünü bir kere ben Euroleague şampiyonluğundan dolayı tebrik ederim. Demek ki basketbol doğru yönetiliyor. Futbolda bazı yanlışlar var demek ki. Ama sen kalkıp bak ben bir Galatasaraylı olarak takdir ediyorum, tebrik ediyorum. O gün yayında da tebrik ettim. Ama sen her lafında Galatasaray'ı bir göndermeye çalışırsan ben sana komplekslisin derim. Galatasaray kompleksi var derim. Sen Fenerbahçe'ye odaklanmalısın. Fenerbahçe'nin seneye hocası kim olacak? Fenerbahçe'nin kalecisi kim olacak? Fenerbahçe'nin santraforu kim olacak? Fenerbahçe'nin on numarası kim olacak? Fenerbahçe'nin kaptanı kim olacak? Bunlar belli mi sen Galatasaray'ı eleştiriyorsun?
Fenerbahçe'nin başkanı kim olacak?
Ha, bunlar belli mi ki sen Galatasaray'ı eleştiriyorsun? Ha, kalkıp yani futbol sevgisiyle basketbol sevgisini kıyaslayıp bu ülkede başarısızlığını bu şekilde makyajlamak bence bir Fenerbahçeli'ye hakarettir. Açık söyleyeyim. Ha bir de diğer nokta var. Fenerbahçe kaptanı Melih Mahmutoğlu. Basketbolun Mert Hakan'ı herhalde. Çünkü Mert Hakan da Galatasaray'a imza atacaktı. Fenerbahçe'ye gitti diye gittiği günden bu yana çok büyük Fenerbahçeli imajı yaratmaya çalışıyor. Melih Mahmutoğlu da geçmişte Galatasaray'da basketbol oynadı. Fenerbahçeliliğini, büyük Fenerbahçeli olduğunu kanıtlamak için bu göndermeleri yapıyorsa çok yanlış bir hata yapıyor. Hani Icardi'nin Ali Koç forması giymesini eleştiriyor ya Fenerbahçeliler. Bu daha vahim bir olay. Icardi en azından demeç vermiyor, açıklama yapmıyor. Formayla gönderme yapıyor sadece. Sevdiklerine dokunulduğu için, sevdikleri tehdit edildiği için. Biz bir aileyiz mesajı veriyor Icardi aslında. Sürekli olarak aynı yere gönderme yaparak. Ama sen kalkmışsın Galatasaray Başkanı'na o büyük Avrupa şampiyonluğunun olduğu gün daha ilk dakika birinci dakika gönderme yapıyorsun. Ya sirayet etmiş tepesinden tırnağına. Başkanından, yöneticisinden, sporcusuna, kaptanına Galatasaray kompleksi yaşanıyor. Fenerbahçe'ye odaklanın ya. Fenerbahçe'nin mutluluğunu yaşayın abi. Size ne Galatasaray'dan, şampiyonluğundan? Açık ve net. Ha kaldı ki şimdi o zaman ne desin? Yani Galatasaray'da şunu mu söylesin? Ee, Sayın Spor Bakanı, Spor Bakanı Galatasaray'ın şampiyonluk kupasını kaldıracağı gün e, Abu Dhabi'deydi.
Euro Abu Dhabi'de.
Fenerbahçeli olduğunu herkes biliyor zaten Sayın Bakan. Herkesin gönül verdiği bir takım olabilir. Nitekim de okunmuş baklava denilip Fenerbahçe Kulübü Başkanı'na baklava ikram edildi değil mi?
Evet.
O zaman ne diyecek Galatasaraylılar? Biz de baklava yemedik mi diyecek? Euroleague'de şampiyonluk yok, Avrupa'da şampiyonluğumuz yok.
Siyasi destek aldınız mı diyecek. Böyle mi okumalı? Ya çok komik. Kaldı ki Sayın Ali Koç bu ülkenin en önemli sanayicilerinden, ekonomik anlamda istihdam sağlayan en önemli e, grubunun oğlu, üyesi, yöneticisi, lideri. Şimdi kalkıp Cumhurbaşkanı'yla, tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la arası iyi. Görüşüyor.
Yüksek de yani.
Bence Sayın Dursun Özbek'in görüştüğünden bu sezon daha çok görüştü.
Evet.
Ya da e, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Hanım'ın davetine katıldı.
Emine Erdoğan.
Orada da gördük. Sayın Bakanımız da maçtan önce görüntü verdi. Bu tartışma o kadar anlamsız ki, ya da Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın başarılarına bu siyasi pencereden bakma çabası, kendini belli bir ideolojik yapıya sığdırma çabası o kadar yanlış ki. Cumhurbaşkanımızın oğlu
Bilal Erdoğan.
Sayın Bilal Erdoğan yanıt veriyor. Hafta sonu bir radyoya canlı yayına katılıyor ve şunu söylüyor Bilal Erdoğan. Fenerbahçeli futbolun içinden gelmiş ve Fenerbahçe'ye aşık bir cumhurbaşkanımız varken niye Fenerbahçe ile arası açık gibi görüntülere izin veriliyor anlamıyorum. Bu inanılmaz. Fenerbahçe niye ideolojik tartışmaların içinde bulunan bir kulüp olsun diyor. Şimdi Sayın Başkan geçen sene ne demişti katıldığı bir yayında? Ben varken Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar. Niye? Oyna, mücadele et, doğru yönetil, şampiyon ol. Ama sen her sene teknik adam değiştirirsen, her sene yeni bir takım kurarsan, futbolun içine karışırsan, Jose Mourinho'su, Jesus'u, İsmail Kartal'ı hangi segmentte hoca getirirsen getir, sisteme dahil olursan, oyun sistemine karışma. Olmaz o zaman. Burada Fenerbahçeliler bunu konuşsun abi. Yani kalkıp Sayın e, Galatasaray Başkanı'na ya da Galatasaray'ın e, elde ettiği şampiyonlara ya bu şekilde başarısızlığını örtemezsin. Benim görüşüm net bir şekilde bu yönde. Bir de şimdi Fenerbahçe programlarında vesaire birçok yerde bulunduğumuz için işte Galatasaray'ın başarılarını bu sene ne dediler? Aa işte yasa dışı bahis reklamı aldı. Yok e, döner reklamı aldı falan. E ne oldu şimdi? Galatasaray bir maç sırtında Türkiye Futbol Federasyonu'nun izin verdiği o markayla çıktığı için bu ülkede aylarca topa tutuldu. Hala saçma sapan Galatasaray'ın şampiyonluğuna yok oradan alınan bahis reklamlarının parasıyla vesaire diyenler var. E ne oldu şimdi? Fenerbahçe'nin iş ortaklarından bir tanesi aylardır, yıllardır bütün sezon çalıştığı iş ortaklarından bir tanesiyle alakalı gerçekler ortaya çıktı. Şirketin ismini vermeyeyim. Fenerbahçe'nin de sponsorlarından. E ne oldu?
Her kulübün başına gelebiliyormuş değil mi? Hani Allah o kadar büyük ki. Sınadığınla sınanırsın. Bu o. Şimdi ben Fenerbahçe'ye ne diyeceğim? Ne, ne demeliyim yani bu pencereden baktığımda? E oradan aldığım paralarla ikinci oldum mu diyeceğim abi ben. Komik olur. Basit olur. Bir kere başarılıyı takdir etmek büyük bir erdemdir. Asalettir, sportmenliktir. Ama başarılı olana böyle kulp takmak hazımsızlıktır. Hazımsızlığa da soda çok iyi gelir. Öyle bitireyim.
Afiyet olsun. <clears throat> Galatasaray'ın bir göndermesi oldu abi şampiyonluk gününde. Bizi izlemeye devam edin diye. Ee, Euroleague şampiyonluğundan sonra yapılan açıklamalara mıydı yoksa Osimhen'in yayınına katılan Osayi Samuel miydi o gönderme?
Bence e, her ikisi de.
İkisi içinde mi?
Yani Osayi şampiyonluk kutlamalarını izledi. E, Osimhen'in Instagram sayfasında, kanalında. E, normal, doğal. Yani adam kaç senedir, Osayi kaç senedir Fenerbahçe'de? üç ya da dört.
dört oldu. dört olmuş olması lazım.
E, şampiyonluk görmedi adam. E, normal bu kutlamalara tanık olması. Bu da sadece şampiyonluk kutlamasında Yenikapı'yı konuştuk. Bu arada o işte otobüste yaşananlar vesaire. Yani Galatasaray'ın gerçekten güzel bir takım olduğunu gördük orada. Ee, işte Icardi'nin meşale tutması, Barış Alper'in meşaleden korkup Icardi'ye vermesi, işte Osimhen'in meşaleleri yakması vesaire.
Always Always sahnesi Icardi'nin.
Aynen ya, müthiş güzel görüntülerdi.
Peki abi, eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa programı kapatıyorum. İzleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Karşınızda dünya ünlü futbolcu Davinson Sanchez. Bu da DeFacto pantolonlarla Davinson Moda rahatlığı. Davinson Moda konfor. Davinson Moda dokunuş. Rahat ve zamansız tasarımlarıyla DeFacto pantolonlar son moda.